Merhaba arkadaşlar, ben Kerim Çağlar. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Uzun bir ara geçti ve benim eski videolarımı izliyorsanız belki de çalıştıramıyor olabilirsiniz. Sebebini hemen söyleyeyim. Eski videolarımda Swift 1.2 diliyle yazılmışken şu an Xcode 7 kullanıyorsanız Swift 2 desteği istiyor. Bu yüzden bazı kodlarımın bazı kısımlarının güncellenmesi gerekiyor. Siz yazarken belki güncelleme seçeneği geliyordur, şunlar şöyle olsa diye. Ama ona rağmen yapamamış da olabilirsiniz. Ben o videoları eğer vaktim olursa, ki mümkün oldukça vakit ayırmaya çalışacağım. Tekrar önemli olanları en azından çekeceğim. Diğerleri zaten Table View falan çoğu uygulamanın içinde geçiyor. Her uygulamada var hemen hemen. Tekrar çekeceğim için onu tekrar özel bir ders yapmayacağım ama JSON'la ilgili bir özel ders yaparım. Şimdiki kısa bir ders yapacağım. Videolarım genelde uzun oluyor diye hemen hızlıca kendim hazırladım. Üzerinden anlatacağım. <clears throat> Bu ne olacak? Bir kronometre gibi düşünebilirsiniz. NSTimer diye bir sınıf var. Onu tanıtmak istedim size. NSTimer sınıfı sayaç, bildiğiniz sayaç görevi yapar. Ben başlata bastığımda label yazan kısımda sıfırdan başlayarak, ki ben bunu sıfır dedim ama siz başka bir şey de diyebilirsiniz. Birer birer veya siz başka bir şekilde de arttırabilirsiniz. İkişer ikişer, beşer beşer, üçer üçer. Arttırmak diyorum sürekli. Aslında doğru bir ibare değil. Azaltabilirsiniz. Yani 0, eksi 5, eksi 10 gibi beşer beşer de azaltabilirsiniz. Durdur dediğimde de sayacı durduracağız. Şimdi burada bir buton var. Buton koydum. Şurada bir buton var. Buton koydum. Burada da bir label var arkadaşlar. Şu label'ı şurasını silelim. Buna gerek yok. Şimdi başlatın ismini ben default yaptım. Buradan seçeneklerden mesela bunu bold yapabiliriz. Title gibi böyle nasıl bir şey verecek? Böyle verdi. Bold da yapabilirdim. Nereden yapardım bold'u? Şunu bir daha geri alalım. Sistem olsun. Şurada regular kısmını bold yapabilirdik. Done. Durduru da sadece bold yapabilirim. Ve 17 değil de 20 yapabilirim. Hatta bunlara sonra gireriz de. Font'u, text color'ı shadow da verelim. Mesela sarı. Hiç belli olmadı değil mi? Hiç belli olmadı. Önemli değil ama buraya imaj koyabileceğiniz, background imaj koyabileceğinizi görün diye yapıyorum. Başka bir şey yok ve dersi yine uzatmamak için <clears throat> hemen hızlıca koda geçeceğim. Koda geçmek için şuraya tıklıyorum. Şöyle yaparsanız kodla bunu görebilirsiniz. Assistant mode deniyor buna. Mesela kodu burada, şeyi burada. Bu interface olarak çekmiş bunu.
Viewcode'un interface'i sanırım bu yeni geldi. Hatırlamıyorum böyle bir şey. Şöyle tıklayalım ve bunu tek haline getirelim. Şimdi NSTimer sınıfından bahsedeceğiz dedik. Öncelikle o tasarımdaki label'ı ben buraya tanıttım. Label diye. İsmini label koydum. Sonra NSTimer'da sınıfından bir timer diye bir değişkenim var. Sayıcı diye bir değişken tanımlıyorum ve bu değişkenini 0 diye ilk değer vermiş oluyorum. Ondan sonra başlat diye bir fonksiyon, o başlat butonunun fonksiyonu ve durdur fonksiyonu. Şimdi başlat fonksiyonunda yine sayıcıyı sıfırdan başlatıyorum. Diyorum ki sayıcı değeri, sayıcı label'daki text'teki sayıcı değerini string'e değiştir, onu da label'a yaz. 0, 1, 2, 3, 4 diye mesela. Timer diye bir değişkenimi <clears throat> vardı ve bu timer değişkenini şeyini anlatıyorum, nesnesini anlatıyorum. Diyorum ki NSTimer sınıfından olacak. Şu şu özellikleri olacak. Şurada bir 1 var gördüğünüz gibi. Bu 1 kaç saniye aralıkla bu değer değişecek? Ben 1 saniye aralıkla değişsin dedim. Target self dedik. Selector'da sayı güncelle fonksiyonuyla da bu çalışacak. Yani güncelleme işlemi yapmak istediğimde de şu fonksiyonu çağıracak bu. Repeats'in true, bu nil, gerek yok buna. Durdur fonksiyonu da çok basit. Timer'ı invalidate yap. Validate geçerli demek, invalidate geçersiz demek. Yani artık timer'ı çalıştırma demek. Hemen kısaca buydu. Çalıştırıp üzerine biraz değişiklik yapıp dersi bitireceğim. Farklı dersler yüklemek için. İlk derlemeler biliyorsunuz biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, bu hızlıydı. Çünkü ben az önce denemiştim, ondandır. Başlata bastım. 0 geldi. 1, 2, 3, 4. Buradaki 1 vardı ya. Bu 1 saniye aralıkla demek. O yüzden oluyor. Mesela ben durdur dediğim zaman bu 8'den sonra artık 9 olmayacak. Tekrar başlat dediğim zaman 8'den mi devam edecek? Hayır. 0'dan devam edecek. Durdur diyorum. Şimdi bunu durduralım. Bu şeyi de görmek isteyebiliriz. Şu 0 nokta, keşke benim dediğimi yapsa bu bilgisayar. 0.01 olsun. Önce bunu görelim. 0.01 saniye artınca, az önceki gibi 1 saniye gibi değil de artınca nasıl bir şey oluyor? Ona bakalım. İlkinde bile daha hızlı çalışmıştı. Geliyor.
Bu arada Timer U test sanırım Swift 2'de test edilebilecek. Bu Xcode 7 özel bir şey. Unit test de yapılabilecek. Xcode gittikçe mükemmel bir editör olmaya başlıyor. Gerçekten çok beğeniyorum. Adamların yaptığı iş harika. Keşke Swift 1.2 ile Swift 2 arasındaki geçişte de bu kadar farklı, yani 2 ay önceki kodlar çalışmıyor olmasaydı. Onun dışında çok başarılı bir sistem. Şu an bu iPhone 5s ve iOS 9.1 gibi düşünerek çalıştırıyor. Evet, geldi. Şimdi <clears throat> süreye dikkat etseniz kısalttım. Daha hızlı bir şekilde artacak. Evet. Dur dur diyorum. Sıfırdan tekrar. Hemen şunu ben yapmayayım artık. Videonun süresini boşu boşuna uzatıyorum. Şuraya eksi yaparsanız aşağı inecek ve 1 değil de 2 3 yaparsanız ona göre yapacak. Hadi bu da son olsun ya. Dayanamayacağım. Bunu da yapacağım. Mesela 3 yapalım. Bunun da çalıştığını gördükten sonra dersi bitireceğim. Bir dahaki derste ne anlatırım bilmiyorum. Ama böyle hem basit temel şeyler de anlatıp hem de bir proje üzerinden gitmek daha sağlıklı olabilir belki. Çünkü bunları projelerin içinde kullanabiliyoruz. Bu NSTimer'ı kullanır mıyız? İlla ki bir yerde geçer. Küçük küçük şeyler de bilmekte fayda olur diye düşünüyorum. Evet, yine beni pişman ediyor. Gerçi Android yazan arkadaşların editörlerindeki simülasyonları düşünürsek biz daha avantajlıyız bu konuda.
Evet. Başladı. Come on. Evet, geldi. Şimdi bizim beklentimiz ne? Sıfırdan aşağıya üçer üçer azalması ve hızlı bir şekilde azalması. Gördüğünüz gibi eksi olarak gidiyor. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Dersi akşam çektiğim için oldu bu gerçi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.